Teşekkür ediyoruz. Şimdi intibakla ilgili düzenleme Bakanlar Kurulu'nda görüşüldü. Fakat intibak sisteminin uygulama şekli şu şekilde, yani düşündüğümüz intibak iki bin yılı öncesi S S K'lılar diye ifade ettiğimiz e, hizmet aktıyla çalışan e, işçilerimizin, emekli olanların e, intibak sorunu olarak e, ifade ediyoruz. Yani iki milyon yedi yüz kırk üç bin iki bin öncesi çalışan e, emeklilerimizle ilgili e, bir düzenleme. Bu iki bin öncesi çalışanlarla ilgili e, ülkenin gelişme hızından o süreçte pay almadığını hepimiz biliyoruz. Gösterge esaslı bir e, sistemden daha sonra gelişme hızından da pay alan bir sisteme geçtik iki bin sonrasında. iki bin öncesindekilere iki milyon yedi yüz kırk üç bin emeklimize iki bin sonrasında olduğu gibi gelişme hızından pay vermeye dönük bir düzenlemedir bu. Burada Bakanlar Kurulu'nda görüşmemize rağmen bu gelişme hızından verilecek olan pay oranı ile ilgili bir e, mütabakatımız e, olacaktı o günü. Yalnız Sayın Başbakanımız acil bir durumdan dolayı Bakanlar Kurulu'ndan e, ayrılınca o rakamda e, bir uzlaşı e, veya rakam üzerine bir değerlendirme olmadığı için e, ister istemez e, bizim de açıklamamız gecikmiş oldu. Yoksa görüşme konusu e, görüşüldü. Yetkili ilgili bakanlıklarla teknik heyetlerin çalışmalarından sonra Bakanlar Kurulu'nda da bu, bu şekilde arz edildi. Karar noktası bu gelişme hızının geçmişe iki bin öncesi emeklilere hangi oranda yansıyacağı noktasındadır. Çok zamanımızı almadan ilk yapacağımız toplantıda hemen karara bağlanacak bir konu olduğunu ifade edebilirim. Yani bir ortada bir tabii öyle bir çelişki yok. Yalnız tam o noktada e, Sayın Başbakanımızın ayrılmasından dolayı e, biz de takdir edersiniz ki bakanlar olarak e, Sayın Başbakanımızın bilgisi olmadan böyle bir oranı orada belirleyip kararlaştırmamızın doğru olmayacağını takdir edersiniz. O yönüyle bir çelişki değil, görüşüldüğü doğrudur. Ama o orandan dolayı da yeni önümüzdeki pazartesi günü büyük ihtimalle yapacağımız toplantıda nihai bir açıklamayı gerçekleştirmiş olacağız. Çalışanlarla, gazetecilerle ilgili bu konuda arkadaşlar çok değerlendirme yaptık. Önümüzdeki süreç içerisinde e, Sayın Başbakanımıza ne şekilde arz edildi bilemiyorum. Ama e, mutlaka kendilerine bir talimatı olacaktır. Bizim burada e, iş yerlerindeki, iş kollarındaki risk alanları ile ilgili bir değerlendirmeydi bu geçtiğimiz dönem ve bilimsel olarak ortaya konan e, risk merkezli e, ağır iş kollarına dönük bir yıpranma payı düzenlemesi gerçekleşmiş idi. Bunu gazeteci arkadaşlarımızla ilgili ve tüm çalışanlarla ilgili ne gibi risk alanları var yeni bir değerlendirme ile ele alınabilir. Bu çerçevede Sayın Başbakanımızın talimatını da biz tabii ki alır, ona göre bu değerlendirmeyi de sizlerle paylaşırız.